Mersin Büyükşehir Belediyesi ile Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği esnafın sorunlarının çözümü yönünde politikalar üretmek ve esnafa danışmanlık hizmeti vermek amacıyla ilk adımı attı. Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve Mersin ESOP Başkanı Talat Dinçer, Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Danışmanlık Eğitim Merkezi ve Esnaf Masası İşbirliği Geliştirme Protokolünü imzaladı. Esnafın sorunlarına çözümler bulmayı amaçlayan projeyle Esnaf ve Sanatkarlar Merkezi Üst Kurulu oluşturulacak. Mersin Esnaf ve Sanatkarlar Danışmanlık Eğitim Merkezi ile Esnaf Masası kurulacak. Projeye ilişkin protokolün imza töreni Büyükşehir Belediyesi'nde gerçekleştirildi.
Biz de inşallah Sayın Başkanım.
Şöyle hayırlı olsun diyelim.
Bugüne kadar her zaman yanımızda oldunuz. Ne zaman ne dediysek, ne sorunumuz olduysa hiçbir zaman bizleri reddetmediniz. Bugün işim var da demediniz. Yola giderken bile bizi dinleyip öyle çıktınız. Ben Mersin Esnaf Odaları Birliği olarak altmış dokuz Oda Başkanım adına ve altmış bin esnafım adına sizlere bu kurulun ve basının huzurunda teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Protokolün amacı e, bir e, esnafa danışmanlık ve eğitim merkezi aracılığıyla eğitim ve danışmanlık hizmeti verecek olan MESTEM'i oluşturmak. İkincisi, esnafın genel konularının müzakere edileceği Esnaf ve Sanatkarlar Merkezi Üst Kurulu oluşturulması için gerekli iş ve işlem ve uygulamaların yürütülmesini e, sağlayacak kurulu oluşturmak. Esnafımızın beklentileri, talepleriyle her türlü problemlerinin çözümüne yardımcı olmak için esnaf masasının oluşumunu sağlayacak bir protokol olacak bu. Evet.
Mersin'in Tarsus ilçesinde aynı kavşakta iki araç aynı gün kaza yaparak takla attı. Kaza anı güvenlik kameralarına yansıdı. İlçedeki ilk kaza gece meydana gelirken ikinci kaza ise akşamüstü yaşandı. Haşim K yönetimindeki araç Yeni Ömerli Mahallesi Yeşil Yol Hilmi Seçkin Caddesi üzerinde bulunan kavşakta bilinmeyen bir nedenle diğer şeritten gelen aracın çarpmasıyla direksiyon hakimiyetini kaybetti. Savrulan araç takla atarak dururken araç içinde bulunan ve yaralanan iki kişi Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Güvenlik kameralarına yansıyan diğer bir kazada ise kavşakta dönüş yapan bir otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkıp orta refüje çarptıktan sonra takla attı. Kazada sürücü hafif yaralandı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde bir çiftçi sileceği üzerine kumruların yuva yaptığı kamyonetini yerinden kıpırdatamıyor. Yavrular yumurtadan çıkıp büyüyünceye kadar kamyonetini çalıştırmamaya karar veren çiftçi İsmet Ateş, kuşların yumurtadan çıkmasını sabırla bekliyor.
üç dört gün kullanmadığımız aracımızı kullanmak için bindiğimde önüne bir kuşun yuva yaptığını, kumruların yuva yaptığını gördüm ve içinde iki tane yumurtası vardı. Onun için aracı kullanamıyoruz ve emanet araçla işimizi hallediyoruz. Örfümüz, adetimiz gereği e, yuva bozmak günah olduğunu bildiğimiz için e, yuvayı da bozamadık. Artık sabırla bekliyoruz yavruların çıkıp büyümesini.
Mersin'in Erdemli ilçesinde bin dokuz yüz elli yedi yılında kurulan Erdemli Belediyespor tarihinde üçüncü kez bölgesel amatör lige çıkmanın mutluluğunu yaşadı. Kulüp sporcuları ve taraftarlar araç konvoyu oluşturup şehir turu attı. Tarım kenti olması dolayısıyla konvoya onlarca traktör de eşlik etti.
Çok mutluyuz. İlçemize bölgesel ligde temsil edeceğiz. Sene başında e, şampiyon olmak için çıktık. Çok zorlu bir sezon geçirdik. Ama nihayetinde pandemiden sonra maçlar iptal oldu. Ve daha sonra playoff'larda lider olduğumuz için federasyonun aldığı kararla bölgesel lige çıktık. İnşallah en iyi şekilde ilçemizi temsil edip önümüzdeki sezon üçüncü lige çıkarak Erdemli'ye bir ilki dahi yaşatmak istiyoruz.
U E F A'nın verdiği karar doğrultusunda artık resmen Bal Ligi'ndeyiz. Hedefimiz üçüncü lig. Azimle, kararlılıkla üçüncü lige çıkacağız inşallah.
Efendim, Erdemli Belediyespor e, başarılı bir sezon geçirdi ve malumunuz profesyonel lige, Bal Ligi'ne çıktı. Biz öncelikle e, yöneticilerimiz olmak üzere hocalarımızı ve futbolcularımızı tebrik ediyoruz. Bu sene amacımız inşallah Erdemli Belediyespor'u kesinlikle üçüncü lige taşımak olacak inşallah. Değerli hocamız ve futbolcularımız burada. Bu sene inşallah Erdemli Belediyespor'u üçüncü lige çıkaracak mıyız?
İnşallah çıkaracağız başkanım.
Söz. Söz. Vallahi söz verdiniz, ona göre bak.
Sözümüz söz başkanım.